Ya git diyorum. Polisi arayayım mı? Arayayım mı polisi? Hadi git eve. Polisi arayacağım 155'i. Koş. Koş, polisi arayacağım. Koş. Ben uzağa gidiyorum. Uzağa gelme. Gelme. Seni boşadım bugün. Bugün uzağa gidiyorum ben. Oradaki kankilerini görmeye. Seni sevmiyorum bugün. Hadi eve dön. Evine dönecek mi? Nimbo. Eve dön. Bugün ben başkalarını görmeye gidiyorum. Hadi eve dön. Bak araba geliyor. Araba çarpasın. Hadi yavrucuğum. Hadi gel eve gidelim. Hadi gel. Gel. Yürü evimize gidelim. Hadi evimize gidelim. Gidecek mi eve? Aşkım eve git. Ben gidiyorum. Otobüse bineceğim. Hadi. Hadi bak araba geliyor. Araba çarpacak. Bak onlara mamoş da götürüyorum. Hadi koş.